Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Sırada DOGE ETF mi? Grayscale, Meme Coin fonuyla kriptoyu heyecanlandırıyor. Kripto tabanlı güven alanında öncü olan Grayscale, en yeni meme coin ürününü piyasaya sürüyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir varlık yönetim şirketi olan Grayscale, yeni kripto para tabanlı ürününün ayrıntılarını paylaştı. Grayscale Dogecoin Trust'ın başlamasıyla birlikte, segment DOGE ETF onayına bir adım daha yaklaştı. Bu arada, kurumsalların meme kriptolarına maruz kalma fırsatları sınırlı kalmaya devam ediyor. Grayscale Doge Trust yayına giriyor. Bilmeniz gerekenler ekibinin resmi açıklamasına göre, deneyimli bir Amerika Birleşik Devletleri Varlık Yönetimi Ofisi olan Grayscale, yalnızca nitelikli yatırımcılara sunulan kripto tabanlı güvenlerine Grayscale Dogecoin Trust'ı ekliyor. Doge güveninin eklenmesi bugün, 31 Ocak 2025'te duyuruldu. Trust, yatırımcılara sermayeye göre en eski ve en büyük meme coin olan Dogecoin'e maruz kalma fırsatı sunuyor. 2013 yılında Litecoin'in LTC bir çatalı olarak tanıtılan Dogecoin, Shiba Inu, Floki ve bugüne kadar yüzlerce taklitçi içeren bir meme coin varlık sınıfının yaratılmasına ilham kaynağı oldu. Diğer Grayscale ürünlerinde olduğu gibi, Grayscale Dogecoin Trust yatırımcılarının her iki yöndeki fiyat dalgalanmalarından faydalanmak için Doge'yi fiziksel olarak kripto para cüzdanlarında tutmaları gerekmiyor. Grayscale Ürün ve Araştırma Başkanı Rayhane Sharif Askari, Grayscale'in Doge Trust'ı piyasaya sürmesinin, platformun çeşitli TradFi yatırımcı grupları için kapsayıcı ve demokratik yatırım araçları oluşturma konusundaki kararlılığını bir kez daha teyit ettiğini belirtiyor. Dogecoin, finansal erişilebilirliği teşvik etmek için potansiyel olarak güçlü bir araç haline geldi. Bitcoin'in daha hızlı, daha ucuz ve daha ölçeklenebilir bir türevi olarak Dogecoin'in, eski finansal altyapı tarafından yeterince hizmet alamayan grupların finansal sisteme katılmasına yardımcı olduğuna inanıyoruz. Grayscale Dogecoin Trust, yatırımcılara Bitcoin'in başlangıçta amaçlanan kullanım durumunu ve eşitlikçi ahlakını yerine getirmeye yardımcı olacak şekilde konumlandırılmış bir varlığa maruz kalma olanağı sunuyor. Grayscale, yeni başlatılan Doge Vakfı'nın yalnızca akredite yatırımcılara açık olduğunu memnuniyetle karşıladığı açıklamasında vurguladı. Dogecoin ETF'si 2025'te mi? Topluluk iyimserliğini koruyor. Varlık hisse başına 9,99 dolardan piyasaya sürülürken, Grayscale elde edilen her hisse için destek sağlamak amacıyla portföyünde 30 Dogecoin, DOGE, ayırıyor. U.Today'in daha önce de değindiği gibi, Spot Dogecoin üzerine borsa yatırım fonlarının, ETF, 2025 yılında onaylanma olasılığı kripto dünyasında gündemdeki konu.
Polygon'un en çok ilgi gören tahmin piyasaları web sitesi Polymarket'te, 2025 yılında bir DOGE ETF'sinin onaylanma olasılığı hızla artıyor. Ayrıca topluluk önümüzdeki aylarda XRP, Solana, Cardano ve Litecoin ETF'lerin piyasaya sürülmesini bekliyor. Kanada'nın önde gelen varlık yöneticisi Purpose Investments, XRP ETF onayı talebinde bulunmak için bugün yerel düzenleyiciye ön belgeleri sundu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.